Fıkıh kavramlarından birisi mefhumu muhalif. Ayetin veya hadisin veya herhangi bir kelamın normal anlattığı var. Bir de zıttıyla vermiş olduğu bir mesaj var. Diyelim ki ben birisine desem ben doğru kimseleri severim. Buradan mefhum muhalifle eğri olanları, yalancı olanları sevmem kendiliğinden anlaşılır. İşte mefhum muhalif fıkıhta kullanılan bir kavram ama her kelamın mefhumu muhalifi olmayabilir. Risalelerde kavram olarak bu yer almış. Mesela vel asr innel insane lefi husr. Cenab-ı Hak asra yemin ediyor ve insanın zararda olduğunu bildiriyor. İllellezine amenu ve amilus salihat. Ancak iman eden, salih amel işleyen ve tevasav bil hak, hakkı tavsiye eden ve tevasav bis sabr, sabrı tavsiye edenler, onlar zararda değildir. Mealen ayet bunu ifade etmekte. Bu ayetin açıklamasında Bediüzzaman şu ifadeleri de kullanıyor. O hasaretlerden, bahusus manevi hasaretlerden kurtulmanın çare-i yeganesi iman ve amali saliha olduğu gibi ve mefhumu muhalifi ile o hasaretin de sebebi yeganesi küfrü küfran, şükürsüzlük yani imansızlık, fısk-ı sefaat olduğunu gösterdi. Bu tamamen ayetin tefsiri bağlamında söylenmiş olan bir ifade. Bediüzzaman'ın bu ifadeleri işte o manevi hasaretlerden kurtulmanın yegane çaresi iman ve amali saliha. Bu ayetin muvafık olan ifadesi. Ama devamında mefhum muhalifi burada nazara veriyor. O da nedir? İnsanların hüsrana düşmesinin, zararda olmasının sebebi imanın muhalifi olarak küfrü küfran ve şükürsüzlük, yani imansızlık ve fısk ve sefaat olduğunu gösterdi. Buradan başka bir kavrama geçiyoruz. Nesih kitaplarda şöyle tarif ediliyor. Raf'u hukmin şer'iyyin bi delilin şer'iyyin ahar. Yani şer'i bir hükmün daha sonraki başka şer'i bir hükümle kaldırılması. Günümüzde bunu kolaylıkla anlayabileceğimiz bir misal, kanunlarda hatta anayasa maddelerinde yapılan değişiklikler. 1927'den bu yana nice kanunlarımız değişti ve anayasanın da nice hükümleri değişti.
Mesela 2002 yılına kadar idam cezası ülkemizde de uygulanmaktaydı. Ama 2002'den bu yana uygulanmadı. Bu şekilde yani kaldırıldı. Avrupa uyum yasaları çerçevesinde, Avrupa Birliği'ne uyum yasaları çerçevesinde böyle bir değişikliğe gidildi. Nasıl ki kanuni hükümlerde daha sonra bazı değişiklikler yapılıyor. İlahi hükümlerde de imani konularda değil, akaide bakan, kıssalara bakan konularda değil. Onlar neyse odur. Onlarda bir değişiklik olmaz. Ama bir kısım fer'i hükümler zamanla değişebilir. Nesih konusu çok derin, epey ayrıntıları olan bir konu. Kur'an-ı Kerim'in önceki şeriatleri neshettiği ittifakla kabul edilen bir durumdur. Veya ittifaka yakın bir şekilde kabul edilen bir durumdur. Yani Allah son hükmünü Kur'an-ı Kerim'le bildirmiştir. Dolayısıyla önceki kitaplarda yer alan hükümler artık lağvedilmiştir. Yürürlükten kaldırılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Hz. İsa'nın kendisinden önceki dönemin bazı hükümlerini kaldırdığı ifade ediliyor. Hz. İsa kavmine bunu ifade ederken diyor ki: "Ve li uhille lekum ba'dellezî hurrime aleykum." Ben size haram kılınan bazı şeyleri helal kılmak için gönderildim. Mesela nedir? Cumartesi yasağı. Yahudilerde cumartesi çalışmak yasaktır. Ama Hz. İsa bu hükmü kaldırmıştır. Buna nesih deniliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam önceleri mesela kabir ziyaretini yasaklamıştı. Fakat ardından bunu serbest bırakıyor. Ben diyor kabirleri size ziyareti yasaklamıştım. Artık ziyaret edin, edebilirsiniz. Çünkü diyor ölümü hatırlatır. Burada da önceki hüküm sonraki hüküm. Veya başka bir örnek verelim. İslam'ın Mekke döneminde doğrudan müşriklerle savaşmaya izin verilmedi. Sabredin, elinizi çekin, affedin, vazgeçin. Bu mealde ayet-i kerimelerdeki hükümler vardı. Ama Medine döneminde artık Müslümanlar müstakil devlet, saflar ayrılmış ve Müslümanlar da kuvvetlenmiş. Böyle bir dönemde savaşa önce izin verildi, sonra da emredildi. Demek ki hükümlerde böyle bir tedricilik, günün şartlarına göre bir yenilenme, günün şartlarına göre yeni bir değerlendirme oluyor. İşte Bediüzzaman'ın bu konudaki bir değerlendirmesi şu şekilde.
Kur'an usul ve akaidde muaddil ve mükemmildir. Yani akide konularında, usul konularında bir değişiklik olmaz. Ama Kur'an-ı Kerim daha böyle bunu tadil eder, mükemmel bir şekilde bildirir. Bütün önceki kitapların güzelliklerini ve eski şeriatlerin usullerini içine almıştır. Ancak zamanın ve mekanın değişmesinin tesiriyle değişen füruatta müessistir. Yani yeni hükümler getirmiştir. Bu yeni hükümler getirmesini, eski bazı hükümleri kaldırmasını örneklerle anlatıyor. Nasıl ki dört mevsimde ilaçlar ve elbiseler, insanın ömür tabakalarında talim ve terbiye tarzı değişir. Onun gibi hikmet ve maslahat, nevi beşerin ömür mertebelerinde fer'i hükümlerin değişmesini iktiza eder. Buradaki fer'i hükümleri ibaresine daha dikkat etmek gerekir. Çünkü esas hükümlerde bir değişiklik olmaz. Ama değişebilecek işin füruatıyla alakalı durumlar, oralarda bir değişme vardır. Bir zamanda maslahat olan, insan nev'inin çocukluk devrinde deva olan nice fer'i hüküm vardır ki başka zamanda maslahat olmaz, insanlığın gençlik devrinde deva sayılmaz. Bu sır içindir ki Kur'an bazı fer'i hükümleri neshetti. Yani bu füruatın vakitlerinin bittiğini, başkalarının vaktinin geldiğini beyan etti. Burada tabii konunun daha bir takım ayrıntıları var ama oralara girilmiyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'in kendi içindeki hükümlerde de nesih geçerli midir? Bu gibi konulara girilmiyor. Ama önceki şeriatleri neshetmesi, önceki şeriatlerdeki bir kısım fer'i hükümleri ortadan kaldırması net bir şekilde ifade ediliyor. Bu durumda şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Nesih diye bir şey var mı? Var. Allahu Teala dilediği hükmü koyar ve o hükümlerde dilediği zamanda değişiklik yapar. Bu Kur'an-ı Kerim'de de nazara verilen bir durumdur. Burada bunun hikmet boyutu ele alındı. Yani bunun hikmeti nedir? İşte mevsimlere göre kıyafet değişebiliyor. Mevsimlere göre gıdalar değişebiliyor. Söz gelimi portakal kışın gayet güzel ama yazın sıcağında insanlar portakal yemez. Dolayısıyla kışın portakal yemek hak ama yaz geldiğinde de diyelim karpuzu yemek hak. Yani neden bu şekilde bir farklılık oldu? Çünkü mevsim değişti.
Ve bu fer'i hükümlerin zamanla değişebilmesi mecellede de ifade edilmiş ve denilmiş ki tagayyür-i ezman ile ahkamın tagayyürü inkar olunamaz. Yani zamanın değişmesiyle bazı hükümler değişebilir. Ancak bunu ifade ederken şuna da dikkat çekmek gerekir. İslam dininin değişmez hükümleri de vardır. Kırmızı çizgileri vardır. Bunlarda herhangi bir değişiklik olmaz. Değişebilen hükümler burada da nazara verildiği üzere fer'i, yani füruata dair olan hükümlerdir.